Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Münazarat sayfa dört yüz on dört. Sual. Haşiye var başlarken. Şu birbirinden uzak suallerden senin hayalin atlamaya ve jimnastiğe alışır. Çünkü gerçekten münazaratta çok farklı konulara değiniyor. Hazreti Üstad da tabii konudan konuya geçilen bu tabloda mütalacı o bizim gibi insanlara hitaben bir haşiye düşmüş. Şu birbirinden uzak suallerden senin hayalin atlamaya ve jimnastiğe alışır. Lakin dikkat et. Bir şey ayağına dolaşıp düşürtüp ayağın kırılmasın. Yani bu değişik konulara ben değinirken birini yanlış anlayıp da yanlış mana çıkartma. Bundan zarar görmeyesin. Yani sakın savcılar gibi yanlış mana verme. Maksadımı, meramımı doğru anla diyor Üstadımız. Tabi aşiretlere özellikle yanlış davranışlarından, alışkanlıklarından dolayı Üstad Hazretleri onlara bir kısım tenkitler yönelterek doğru yolu göstermiş idi. Burada onlar sual sormaya devam ediyorlar. Ve diyorlar ki, misafirperverlik müstahsen bir adetimiz olduğu halde siz bunu bilirken neden kimseye misafir olmuyorsun? Bediüzzaman Hazretleri Üstadımızın ta çocukluğundan beri takip ettiği bir düstur. Şimdi harikulade bir cevap verecek buna. Mektubatın baş tarafında da neden hediye almıyorsun manasındaki suale cevaben vermiş olduğu o cevabın buradan çok daha farklı bir noktada latif bir izahı var. Misafirperverlik müstahsen bir adetimiz olduğunu bilirken, özellikle de Şarkî Anadolu'da değil mi? Anadolu insanı misafirperverdir. Ağırlamaktan, misafirini ağırlamaktan, ona ikramda bulunmaktan e, zevk alırlar. Bu bizim kadim medeniyetimizin çok güzel bir hasletidir. Ama Üstad Hazretleri de tabii misafirlik boyutunda gittiği yerlere yük olmamaya, özellikle onların bu konudaki hediyelerini kabul etmemeye yönelik bir tavrı var. Talebelerinizi de ekmeğimizi yemekten, hediyemizi almaktan men ediyorsun. Kendisi böyle olduğu gibi Şarkî Anadolu'daki medreselerin bir usulüdür.
E, cer tabir ederler. Çıkar talebeler köy halkından, işte kasaba halkından, o mezrada bulunan insanlardan ders aldıkları e, medrese için yardım talep ederler. Hazreti Üstad kendisi bunu kabul etmediği gibi talebelerini de bundan men ediyor. Halbuki size iyilik etmek e, borcumuzdur ve hakkınızdır. E, bizim de Müslümanlar olarak bu tip yerlere sahip çıkmak, soruyor aşiret mensupları. E, bu bizim borcumuz ve sizin de hakkınızdır. İşte şu adetimiz kad ekele dehru aleyha ve şeribe. E, bugüne kadar asırlar boyunca böyle yediler ve içtiler yani insanlar, bizim misafirlerimiz, talebelerimiz. Neden şu adeti müstemiremizi tezyif ediyoruz? Niye bunu da kötülüyorsun? Hazreti Üstad'a sordukları sual. El cevap. Çok latif, çok latif bir cevap. Özellikle bu asırdaki ehli ilim olan insanların çok ciddiyetle dinlemeleri lazım gelen, hakka hizmet eden insanların kendilerine bir düstur, bir prensip olarak kabul etmeleri gereken mükemmel bir cevap var şimdi. Evvelen, ilim azizdir. İlim azizdir. Zelil etmek istemem. İlmin o kıymetini, o kâmetini düşürmek istemiyorum diyor. İlmin izzetini kırmak istemiyorum. Hem de size göstermek isterim ki bir kısım ehli ilim vardır ki dünyaya tenezzül etmez ve sanatı ilmi medar-ı maişet yapmaz. Hasbiyane, Allah rızası için hiçbir şey beklemeden, hani ne diyordu ayet-i kerime? O sizden yaptıkları hizmete mukabil hiçbir şey talep etmeyen o elçilere tabi olun. Yasin suresinde değil mi? İttebi'u men la yes'elukum aleyhi ecran. Bakın hiçbir ecir, bir karşılık beklemeyen bu peygamber mesleğidir. Yaptıkları hizmete mukabil dünyevi bir karşılık beklemezler. Bunu göstermek istiyorum diyor üstadımız. Ehli ilmin öylesi de var ki, hani genellikle şimdi bile hocaların bu konuda tenkide tabi tutulduğunu düşünürsek, işte çok ikram kabul ederler, çok yerler, çok bilmem şöyle böyle, olumsuz manadaki şey. Bakın onu nazara vermiyor üstadımız da diyor ki, öyle bir kısımda ehli ilim var ki, dünyaya tenezzül etmez, dünya menfaatini takip etmez ve sanatı ilmi ki mükemmel bir sanattır, medar maişet yapmaz. Bunu kendi geçim vesilesi olarak kılmaz. Talebe ise cerrar ve seeleden ayrıdır. Talebe dediğiniz dilenci değildir. Netice itibariyle bakıldığında böyle talebeler ellerine bir takım şeyler verip Kapı kapı dolaştırmak doğru bir şey değil. Orada asıl güzel olan adet ne olmalıydı? Bu talebeler kapı kapı dolaşarak yardım toplamamalıydı. O kapı sahipleri gelip de talebenin bu ihtiyacını yerinde karşılamalılar idi. Ama bakın bu usul böyle cereyan etmiyor. Dolayısıyla Hazreti Üstad'ın bu konudaki e, duruşu ta çocukluğundan beri, kendisi talebeyken de o gidip de dolaşan arkadaşların arasına katılmazmış Hazreti Üstad. Birincisi bu. İlim azizdir, onu zelil kılmak istemem. İlmin o izzeti ilmiyeyi muhafaza etmek isterim. Ve bunu da göstermek isterim diyor. Saniyen, ikinci olarak vazifelerinde ihmal ile kanaat gösteren ve maaşlarına kanaat etmeyen, vazifelerinde kanaat gösteriyor. E bu kadar yaptığımız yeter diyor. Ama maaşlarına gelince kanaat etmeyen, harcırahları ellerine, harcırahları kendine verilen o e, yol ücretleri ellerini misafirlikten çektirmemiş olan bazı memurlara fiilen nasihat etmek isterim. Ne kadar harika bir cümle değil mi? Sözle değil, kendisi yaparken başkasına nasihat etmek tarzına değil, öyle bir fiili kendi yaşantısıyla bir örnek model ortaya koyuyor ki, e sen hizmet yaparken e, bu kadar yeter diyorsun. E, özellikle din görevlilerinin talebe yetiştirme konusunda ne kadar hassasiyet göstermesi, gayret göstermesi gerektiği ortadayken mevcuda kanaat edenin e bir an önce gelsin işte cemaat namazını kılsın gitsin, camiyle fazla meşgul olmasınlar tarzındaki bir beklenti içinde olmaları özellikle böyle bir devirde çok yanlış bir hareket. Vazifelerinde ihmal ile kanaat gösteren, hep birbirlerine bırakan, o yapsın, filanca hoca yapsın. Peki mahallenin gençlerine kim sahip çıkacak? Çocuklarını kim okutacak? Halbuki bir mahalle imamı tabiri caizse bir aile doktoru gibi mahalle mahalle, kapı kapı bütün o komşularının, cami civarındaki insanların haline, ahvaline muttali olması lazım. Onlara destek vermesi lazım. Ama vazifesine kanaat ederek, yaptığına yetinerek, maaşına gelince maaşına yetinmeyerek bir arayış içinde olanlara ve kendilerine verilen harcırahlara Verilmiyor mu sana? Devlet vermiyor mu? Veriyor. E sen ona yetinmiyorsun, bir de gidip misafir olduğun yerlerdeki insanların üstüne yük olmaya çalışıyorsun. Bunlara ne diyor bakın? Fiilen nasihat etmek isterim. Kavlen söylemenin çok daha ötesinde tesir, yaşantısıyla ortaya koymaktır. Biz gerçekten Hazreti Üstad'ın dediği gibi Hakaik İslamiye'nin güzelliğini efalimizle ortaya koyabilsek, yani İslamiyet'in güzelliğini yaşantımızla insanlara gösterebilmiş olsak, Beni Beşer kıtalarla İslamiyet'e dehalet edecekler. Bakın bu öyle bir ders ki bizim İslam dünyası çapında bu dersten hisse almamız lazım. Üçüncüsü, salisen, varidat-ı zulmiyeleri kesilmiş olan bazı büyüklere haksız menfaat temin eden, hediye ünvanı altında, misafirperverlik ünvanı altında filanca makam sahibi, o makam sahibi olduğu için kendisine hediye verilen insanlar, peki sen o makamı terk ettiğin zaman da sana verecekler mi o bahşişleri, hediyeleri? Vermeyecekler. Peki sen onu niçin alıyorsun o zaman? O makamın ücretini almıyor musun ki ayrıca ekstra sırf o hizmeti, maaşını aldığın bir hizmetin mukabilinde bir de bunu, hani doktorların bir ara bıçak parası vardı, onun gibi. E sen devletin memuru olarak devlet sana her türlü parayı verirken ne demek ameliyat yaptığın için ekstra ücret talep etmek? Veya ısrarla şeyine, muayenehanesine çağırmak. Değişik. Her mesleğin kendine has böyle bir kısım yanlışlıkları var. Buna ne diyor bakın? Varidat-ı zulmiye, hak etmediği ücretleri alan. E şimdi bu devirde bazı devlet memurlarının e, hediye suretinde rüşvet talepleri de böyle değil midir? Hak ettikleri bir ücret midir? Değildir. Ama dosyanızı bakıyorsunuz, yürütemiyorsunuz. İçine üç beş kuruş sıkıştırmazsanız işiniz tıkanıyor. E bunlar hep nedir? Hak edilmeyen varidat-ı zulmiyedir. Bir gelir eyvallah ama öyle bir gelir ki kuruş kuruş ahirette onun hesabı sorulacak olan haksız bir ücret. Ama diyor ki varidat-ı zulmiyeleri kesilmiş olan bazı büyüklere, çünkü bir düzen geldi, meşrutiyet döneminin arkasından söylüyor bunu. Hükümet belli şeyleri takip eder, sıkı takip eder, bu tip haksız kazançları engellerse ki zaman zaman günümüzde de bunun çok farklı örneklerini görüyoruz değil mi? Bakın diyor o büyüklere zulüma, zulümatı zulme sapıp, o çok yanlış, zalimane o karanlık yollara sapıp pek geniş açtığı mesarifin kapısının seddine yol gösteriyorum. Onlara diyorum ki bakın sizin aldığınız kazanç, helal kazanç size yeter. Farklı gelirler kendinize aramanıza ihtiyaç yok. Onlara bu hayatımla, bu davranışımla onlara bir yol gösteriyorum.
Rabian, dördüncü olarak, millet içinde seyahat edenler, oraya buraya gidenler, acaba millet için mi yahut keyif için midir? Yani ben işte efendim hamiyet ehli bir insanım, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Gittiğimde de bana ikramda bulunuyorlar, ağırlıyorlar, hediyeler veriyorlar. Bunun ölçüsü, şimdi sen bunu Allah rızası için mi yapıyorsun yoksa keyif için mi yapıyorsun? Ölçüsü nedir? Bir mizan göstermekle, cebinden karşılamak suretiyle, ver cebinden, her yere git, Allah için git. Hem o gittiğin seyahat için harcadığın masraf da senin için bir sadaka hükmüne geçsin. Değil mi? Allah rızası için gidiyorsun. Daha güzel sadaka olabilir mi? Bir mizan göstermekle hile ve hamiyete bir mihenk gösteriyorum. Bir ölçü ortaya koyuyorum. Yani ben bu hediyeleri kabul etmezken, sizin ikramınızı kabul etmezken niyetim sizi tezyif etmek değil. Fiili olarak kendi yaşantımla, duruşumla bir rol model ortaya koymaktır. Onlara bir nasihat vermektir. Sual. E sen halkın ihsanına mani oluyorsun. E gerçekten İhlas Risalesi'nde de üstadımız demiyor muydu? Hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet, bir muavenet fikrini daima beslemiş. Bak onlar vakitlerini zayi etmesinler diye hacat-ı maddiyelerinin teminiyle ne yaptılar? Meşgul oldu. Onları tuttular, tekeffül ettiler. E bir kısım hediye ve sadaka gibi yardımlarla onlara destek verdiler. Ama ne diyordu üstadımız İhlas Risalesi'nde? Bunlara lisan-ı hal ile muntazır olup manen kabul etmek, beklemek de doğru değildir. Ha istenmeden verilirse eyvallah. O zaman bir sözümüz yok. Allah için yapılan hizmetlerde. Ama acaba bana ne verecek diye bakıp böyle bir beklenti içine girmekle lisan-ı hal ile istemek de muntazır kalmak da doğru değildir. Bu da e, bir ölçü. Belki ne diyordu? Ummadığı bir halde kendisine verilir. Yoksa ne olur? İhlası zedelenir. Halbuki bu tip hizmetlerde en büyük bir düstur nedir? En önemli düstur ihlas ve samimiyettir. Yani Allah rızası için yapmaktır. Yani hesabi olmakla hasbi olmak arasında bir nüans vardır. Hasbiyane hareket eden Allah rızası için hareket eder. Ücretini Allah'tan bekler. Hesabi hareket eden, bu bazen maddi bir menfaat olabilir. Bazen bir pozisyon olabilir. Bazen ne bileyim bir teveccühüne has bir alkış olabilir. Ama Ancak bu ücreti alacak olanlar ahirette hasbi hareket edenlerdir. Çünkü öyle kimseler var ki, hadis-i şerif öyle söylüyor, yaptıkları ibadetin karşılığını amel defterinde bulamayıp da itiraz ettiklerinde onlara diyecekler ki melekler, e sen sana öyle desinler diye yaptın. E sana da öyle dediler. Burada ne istiyorsun? Çünkü Allah kalpleri bilir. Yehulu beynel mer'i ve kalbihi, kişiyle kalbinin arasına girecek kadar bilir. Tabi aşiretler pes etmiyorlar ve bir sual daha soruyorlar. Diyorlar ki iyi ama sen halkın ihsanına mani oluyorsun. Millet iyilik yapacak, buna engel oluyorsun. Acaba bundan sehavetin tezyifi çıkmaz mı? E sen o zaman cömertlik duygusunu tenkit etmiş olmuyor musun? Tezyif etmiş olmuyor musun? Cevap: İhsan ihsandır. Yeter ki bir insan iyilik niyetiyle bunu yapsın. Allah onu bilir ve kabul eder. Eğer nev'e olsa, bakın ihsan şahsa olursa, şahsi bir beklentiyi karşılamak için olursa, bunun adı ihsan değildir. Neye karşı olursa, insanlığa hizmet edecek bir mana için olursa, sen öyle bir ferde gerçekten ihsanda bulunursun ki, o fert Allah için o nev'e, insanlık alemine hizmet ediyordur. Eyvallah, buna bir itiraz yok. Ama bakın arkada diyor veya muhtaca veya fakiri olsa. Ama dikkat edin, Ramazan sofralarına davet edilenler kimler? Hep zenginler, belli bir pozisyon sahibi olan insanlar. Halbuki ikram kime yapılır? Fakire yapılır. İhtiyacı olan kişiye yapılır. Tamam, ehli iman kardeşlerimize de iftar vermek önemlidir. Onlara oruçlarını açtırmak sevaptır ama sen onu yaparken fakirin asıl ihtiyaç sahibi olan kimseyi hiç görmüyorsan, hep zengin, onun için iftar sofraları gerçekten e, biraz itici oluyor değil mi? Bakıyorsunuz hep böyle seçkin insanlar, e, iyi yerlerde, çok güzel yemekler, iyi güzel, hoş ama hani ikram yapın eyvallah, ona bir sözümüz yok da ama fakir fukaraya, asıl muhtaç olanlara veya buna değecek olan kişilere bu e, ikram yapılmış olsun. Evet, muhtaç ve fakiri olsa. Sehavet o vakit tam sehavettir. Yok değilse bu, bunun adı sehavet değildir.
Eğer millet için olsa yahut milleti tazammun eden bir ferde olsa güzeldir. Bakın, millet hesabına yapılan bir cömertlik veya milleti tazammun eden bir ferde yapılan öyle bir insan ki hakikaten Hazreti Üstad'a böyle bir ikramda bulunmuş olsalar e, Üstad Hazretleri o makamda girer. Ama Üstad ders vermek istediği için kendisi böyle bir tavır ortaya koyuyor ama Üstad vari bu tip Allah için İslam'a hizmet eden kimselere verilecek olan destek fert de olsa millet hesabının olduğu için güzeldir. Şayet muhtaç olmayan şahsı olsa, sen bir iyilik yapıyorsun ama o şahıs ona ihtiyacı yok. Ne yapar? Şahsı tembel eder. Çalışacak olan adam çalışmaz. Çingeneliğe alıştırır. Onun için bugün bile bir kısım insani yardım faaliyetlerinin yapılan yerlerdeki insanları tembelliğe alıştırdıklarını da maalesef görüyoruz. Üreten, üretime teşvik eden, kalkınmayı tetikleyen yardımların ne kadar daha stratejik olduğuna dikkat etmemiz lazım. Yoksa siz sürekli götürür, işte filanca memleketteki kardeşimize elbette ihtiyacı var, yardım edilecek. Ama bu bir alışkanlık haline gelir de sürekli ona biz ekmek götürür verirsek, ekmeği nasıl kazanacağını öğretecek yolları götürmeye bedel ve sürekli insani yardım götürürsek, e bu çok daha stratejik bir yardım olmaz. Onun için kalkınma yardımlarının bu konuda ne kadar ehemmiyetli olduğuna bir kez daha dikkat çekmek lazım. Ee, özellikle Hindopak coğrafyasında mikro kredi uygulamaları var. Mükemmel. Gidiyor mesela. Çok basit küçük krediler veriyorlar. Asıl niyetleri ona yardım etmek. Mesela bir üç yüz dolar veriyor. üç yüz dolarlık bir malzeme veriyor eline. Diyor ki şu ürünü üret, onu senden ben beş yüz dolara satın alacağım. Ve hakikaten de bunu böyle yapıyorlar. Normalde ticaret için uğraşan bir insan bununla böyle uğraşmaz. Ama bunu niçin öyle yapıyorlar? O kişilere o sanatı edindirmek için. Bir müddet sonra öyle bir noktaya geliyor ki o kendisine mikro kredi, yani küçük kredi verdikleri insanlar o sanata iyice hakim oluyorlar. Onların o bozuk yaptıkları ürünler bir müddet sonra kaliteli ürünlere dönüyor. Ve o insanlar küçük kendi çapında bir iş öğrenmiş, bir sanat öğrenmiş oluyorlar. Dönüp bu sistemi destekliyorlar. Çok mükemmel bir şey. Onun için İslamiyet'te borç vermek mi daha sevaptır, sadaka vermek mi daha sevaptır denildiğinde borç vermek daha sevaptır. Ta ki onun ne için?
E, çalışmaya, üretime teşvik etmek için. Bakın burada ne diyor? Şayet insan muhtaç da değilse şahsı tembel eder, çingeneliğe alıştırır. Hep senin eline bakar. Halbuki neden? Senin neyin eksik? Elin ayağın tutuyor. Aklın fikrin yerinde. Sen de bir sanatın ucundan tutsan, kendini geliştirsen, bir kalkınma meydana gelse daha iyi değil mi? Elhasıl millet bakidir, fert fani. Dolayısıyla millet hesabına geçecek olan bir yardım, ferde bile yönelik olmuş olsa millet hükmünde olur. Ama sen kalkar sırf ferdi hedef alan bir yardım yaparsan o zaman o çok yerine ulaşmış olmaz. El milletu bakiyetun ve ma emeddaha. Bakın baki olan millettir. Ona medet veren, yani o milleti millet yapacak, ona kuvvet verecek, o nevi iyilikler de bakidir. Vel ferdu fani, faniyyün, fert ise fanidir. Ve ma yetemesseluhu, onu temsil eden her cihette onun gibi e, fanidir. E, dolayısıyla ferdi hedef alan değil, milleti hedef alan iyilikler. Yani iyilik yapmaktan yapmaya da fark var. Yani ben işte beş yüz lira bir yere iyilik yapıyorum. Bu beş yüz liranın aritmetik olarak karşılığı beş yüz lira ama sevap noktasındaki karşılığı bazen beş bin olur, bazen beş milyon, beş milyar olur. Öyle bir yere, öyle bir zamanda, öyle nitelikli bir hizmete Allah için insan yardım eder ki öbür beş yüz liradan daha değerli olur. Maneviyattaki karşılığı maddiyattaki karşılık gibi değildir. Nitekim birçok insan o beş yüz liralarla cehennemi satın alırken bir kısım insanlar aynı beş yüz liralarla, belki elli liralarla, beş liralarla rıza ilahi kazanarak cenneti satın alıyorlar. Sual. Ma tekulu fi fil ihsanat-ı şahsiyeti. Bu şahsi ihsanlar hakkında ne diyorsun? Fis selefi, selefte, selefi salihin zamanında. Yani senden önceki insanlar zamanında ümena il ümmeti ve ruşadaiha. Ümmetin gerçekten sözlerine itimat edilir, güvenilir ve doğru yolu gösteren insanları, reşit olan insanlar ve suyufu devleti ve salahiha, devletin kılıcı olmuş, yani cihangir, cengaver, kahraman ve gerçekten onları ıslah eden, doğru yolu gösteren insanlar ne yaptılar?
Tecelletil abusiyeti bi mekarimiha. Ya öyle iyilikler yaptılar ki biraz abes düştü, biraz yüz ekşimesine sebebiyet verdi. Yani senin dediğin tarzda uymayacak şekilde. Nasıl? Bi ihdai aşerati denanira, öylesine on altın verdiler ki, li şiirin, öyle bir şiire on altın verdiler ki, la yuvazinu şaireten. Halbuki o şiir bir arpa tanesine bile değmezdi. E selefte böyle çok insan vardı. Onlar da ümmetin muhtemedi olan kişilerdi. Önde gelen insanlardı. Peki onlara ne diyorsun diyor. Bu ihsanat-ı şahsiyeler hakkında ne diyorsun? Ma tekulün. Onlar hakkında reyin ne? Haşiye. Şu ibare kendine hediye olunan mevzuun fabrikasından çıkan yerli bir üslubu giymiştir. E, kendilerini haklı çıkaran bir e, üslupla bunu soruyorlar. Yani Selef-i Salihin bunu yaptı ve bunu yaparken de e, bir arpa bile verilmeyecek şeye on altın verdiler. Yani buradaki bunu, sen bunu uygun bulmadığını söylüyorsun. Buna ne diyeceksin? Fihi ma fih. E, onlarda olan ondaki olandır diyor. Ondaki olan <laughs> o, o zamanki hal içinde değerlendirilecek manasına. Neden? Me'a enneha bin nihayeti kadin cerret ilen nev'i vel milleti. Bununla beraber de onlar bu işi yaptılar ama onların yaptığı bu iyilikler millete incirar etti, döndü. Öyle bunu yaparken onlar e, şahsa gibi gördünüz onu ama oradan asıl niyeti, bu selefin asıl niyeti millete yönelik bir iyilikti. Neden? Söylüyor onu çünkü. لِأَنَّ اللِّسَانَ الَّذ۪ي خَدَمَهُ الشِّعْرُ haytul milliyet. Senin şiir dediğin bugün bir milletin edebiyatı değil mi? Onun mefahir milliyesindendir. Onu söylüyor bakın. Milliyet ipi gibidir. Lisan dediğiniz şey öyle şiirler vardır ki, öyle edebiyatçılar, öyle edebi metinler, şiirler vardır ki o milletin milli kültürünü teşkil etmişlerdir. Dolayısıyla bu hizmet nereye olmuştur? Tamam, bir padişahın huzurunda adam gelmiş çok güzel bir beyit okumuştur. Bir kitap yazmış, ona hediye etmiştir. Ona öyle bir mukabele etti ki o sultanlar bazen o yazdıkları kitabın ağırlığı kadar altınla kendisine karşılık verdiler. Yani düşüncelerinin çok ötesinde ikramda bulundular. Ama bunlar nereye hizmet etti diyor üstadımız. Bakın sonunda nereye incirar eder? Millete incirar eder, geri döner diyor. Ma'a enne haze zaman, bununla beraber bu, bu zaman vellezî keşefe an ihtiyacil milliyet. E, bakıldığında diyor bu öyle bir zaman ki içinde bulunduğumuz zaman e, Yani milliyetin ihtiyacı açığa çıktı diyor. Yani bu milliyet duygusuna, milliyetçilik duygusuna, milli değerlere sahip çıkma ihtiyacı ortaya çıktı. Ve fetahal babe lihazel maksadil ali. Ve dolayısıyla onların bu tip ihsanatı böylesine yüksek bir maksadın kapısını açmış oldu. Yani bu öyle bir zaman ki böyle bir devirde özellikle bakın tek bir şiir e, bazen e, bir e, milli kültürün o derinliğini nasıl ifade ediyor değil mi? Söz ola kese savaşı, söz ola kestere başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz demiş Yunus. Şimdi bizim Yunus gibi, ne bileyim Nabi gibi, Fuzuli gibi bu emsal insanların e, bu e, milletin edebiyatına yapmış oldukları hizmet, e, bugün bile çocuklarımızın milli kültürü edinmelerinde bizim en önemli hazinelerimizin başında geliyor. Evet, bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.